Herkese merhaba. Bugün bebekler için güzel bir kıymalı sebzeli bulgur pilavı hazırladık. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Yarım kırmızı biber, yarım yeşil biber, yarım havuç, yarım domates, yarım soğan, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı bulgur, 1 yemek kaşığı kadar kıyma. Öncelikle kıymayı güzelce pişirelim. Daha sonra üzerine tereyağını ekleyelim. Daha sonra soğanları ekleyip biraz öldürelim. Ondan sonra yeşil biber, kırmızı biber ve havuçları ekleyip birkaç dakika kadar kavuralım. Daha sonra domatesi ekleyip yine birkaç dakika kavuralım. En son yıkadığımız bulguru ilave edelim. Bulguru ekledikten sonra yağı az göründüğü için bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Bulguru da ilave ettikten sonra üzerine 1,5 su bardağı su ekledim. Bu kadar bana yeterli geldi. Sizler istediğiniz kıvamda su ekleyebilirsiniz. Pilavımızı dinlendirmeden karıştırdım. Dinlendirirseniz suyunu daha çok çeker. Demlenmediği için biraz sulu gözüküyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.